Nihayet Yecüc ve Mecüc'ün setleri açılıp her tepeden dünyaya akın etmeye başladıkları doğru vaadin vaktinin yaklaştığı sıra işte o zaman kâfirlerin gözleri birden dona kalır. Eyvah bizlere! Biz bundan tam bir gaflet içindeydik. Daha doğrusu kendimize zulmettik diyecekler.
Bir önceki bölümde bahsettiğimiz bu yılanımsı reptilyan uzaylıların yanında griler denilen sıradan uzaylılar da bulunmaktadır. Uzaylı gören bütün görgü şahitleri uzaylıların grimsi renkli, kısa boylu, iri kafalı, ince uzun kolları olan varlıklar olduklarını söylüyor.
The most predominant one are the small gray aliens and taller gray aliens as well. The taller gray aliens seem to be more in charge in the abduction scenario. The smaller gray aliens seem to be more assistants or helpers. These are beings that are thin, have no hair, large heads, very large black eyes, no pupils in them, just sort of opaque. No nose to speak of, although there might be a little bump or a ridge there.
Şimdi gelelim geçmişten bugüne kadarki İslam kültüründeki cin tasvirlerine. Muhammed İsa Davud'un Müslüman Cinle Sohbetler adlı kitabında cinlerin şekilleri şöyle tarif ediliyor. Başlarının biraz insana göre büyükçe olduğu, gözlerinin ceylan gözü gibi büyük ve geniş olduğu, burunlarının değirmi ve yuvarlak olduğu, saçlarının çok seyrek olduğu, kollarının insan kollarından daha uzun olduğu, yönetici olan iblisin boynuzlarının çok uzun olduğu ve genellikle esmer ciltli oldukları anlatılmıştır. Gene eski eserlerden birinde bir cin ile güreşen bir adam, cinlerin insanlara nazaran çok zayıf ve çelimsiz olduğunu söylemiştir. Yine başka bir rivayette de cinlerin Sudan'da bulunan bir kabiledeki insanlara benzediği, yani cinlerin insanları andıran bir görüntüsü olduğu söylenmektedir.